Baklava çalan çocukların hikayesini biliyor musunuz? Türkiye'de ne zaman adaletsiz bir karar verilse akıllara onlar geliyor. Gaziantep'te baklava çaldığı için hapis cezası alan 4 çocuk aradan 27 yıl geçmesine rağmen unutulamıyor. 97'de gece yarısı Güllüoğlu Baklava Salonu'nun kapısını kırarak içeri giren 19 yaşındaki Metin Subaşı ile 14 ile 17 yaşları arasındaki 3 çocuk yaklaşık 20 kilo baklava ve Antep fıstığı çalmıştı. Olaydan 70 gün sonra gözaltına alınan çocuklar "Vitrinde gördük, canımız çekti. Satmak için hırsızlık yapmadık." deseler de polislerin yoğun baskı ve işkencelerine maruz kaldılar.
Çat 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 ses duydum, ceyrana verdiler.
Elektriğe verdiler.
O havuzun içinde coptan dövdüler beni.
Askıya astılar. Tanzikli su vurdular.
Ayak parmaklarımın tırnaklarının arasına ince ince tel soktular.
Yapmadım suçu yüklemeye kalktılar.
Bir tane boş kağıdı imzayı attım.
Toplamda 27 yıl ağır hapis cezasına çarptırılan çocuklardan 18 yaşından küçük olanlar ıslah evine gönderildi. Öte yandan çocuklara işkence uygulayan polis amiri oto hırsızlığı çetesi suçlamasından tutuklandı. Çocukların ceza alması Türkiye gündeminde haftalarca konuşuldu. Rahşan Ecevit affı onlar için istedim diyerek Rahşan affını çıkardı. 6 yıl hapis alan 3 çocuk tahliye edildi. Diğeri ise 15 ay sonra serbest kaldı. Adalet sistemi ne zaman tartışılsa akıllara onlar geldi.